İçinde yaşadık bunun. Dün gece yarısına kadar bizim arkadaşlarımız ve ormanda bize destek vermek isteyen ormandan çalışan arkadaşlarımız ve Adana, Mersin, Osmaniye'den gelen itfaiyeci arkadaşlarımız gerçekten var gücüyle çalıştılar, yorulmak bilmediler ve birçok insanımızı, birçok insanımızın beslediği hayvanları canlı ve sağ olarak kurtardılar. Tabii ki tahliye olunan evlerde birçok insanımız akrabalarına, eşine, dostuna gitti. Yaklaşık otuz otuz beş kişi de misafirhanelere gitti. Yani bu kadar şiddetli, bu, bu kadar multi e, faktörel odaktan çıkan ve bu kadar doksan e, kilometreye kadar çıkan e, rüzgara rağmen çok şükür mal ve can kaybımız olmadı. Ne bir insanımızı kaybettik ne de insanlarımızın hayvanlarını kaybettik. Tabii ki orman yangınında e, ufak tefek işte oradaki canlıları kaybetmişizdir, ormanlarımızı kaybettik.
Maalesef.
Ama can kaybımızın olmaması bu kadar şiddetli rüzgar ve bu kadar şiddetli e, yangına rağmen bu büyük bir başarı. E, bir de tabii rüzgar olunca biz e, yukarıdan e, ne e, e, uçaklardan ne helikopterlerden faydalanabildik. Buna rağmen e, kara gücüyle e, bizim arkadaşlarımız, bizim bir defa bütün çalışanlarımız oradaydı. Yani fen işlerinden tutun da park bahçeye kadar, e, su kanal hizmetlerinden tutun da itfaiye kadar ama e, sağ olsun buradaki e, bölgeden gelen e, orman e, çalışan arkadaşlarımız, orman itfaiyemiz de e, çok iyi çalıştı. Dışarıdan gelen misafirlerimiz de çalıştı. Çok e, büyük bir e, musibeti e, gerçekten de hafif atlatmanın e, huzuru içerisindeyiz. Çünkü çok daha büyük komplikasyonlarla karşı karşıya kalabilirdi Hatay. Buna şükrediyoruz. Şu anda da e, yani akşam olduğunda da en son dağın eteklerinde yangın vardı. O yangını da rüzgar biraz rahatlayınca e, havadan e, uçak ve helikopterlerle e, söndürüldü. Tabii ki biz yine arkadaşlarımız hepsi bugün dünden beri emek eden arkadaşlarımız şu anda nöbetlerin başında. Ola ki bir kıvılcım çıkarsa yangın büyümeden insanlarımızı kurtarma çabası içindeler.
Evet.
Çünkü gerçekten de bölge halkı çok tedirgin. E, rüzgar o kadar şiddetliydi ki e, yani saniyeler içerisinde e, müthiş zarar verebilecek pozisyona geliyordu. Bu nedenle e, bu rüzgara rağmen bu kadar farklı noktalardaki şiddet yangına rağmen e, gerçekten de e, görüntülere rağmen biz bunu e, en azından ucuz atlattık diyor.
Peki.
Çünkü can ve mal kaybımız minimum seviyede, kaybımız olmadı.
Çok şükür.
Mal kaybımız da e, arazilerdeki dikili alanlar oldu. İşte birkaç fabrika oldu, depolar oldu. E, yaklaşık e, otuz civarı, otuz beş civarında evler, evlerde de hafif ve orta derecede hasar oldu. Buna şükrediyorum.
En ucuz zararla atlatıldığını düşünüyorsunuz. Çok kapsamlı aktardınız bize, benim soru sormama gerek kalmadan.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan verdiğiniz bilgiler için. Geçmiş, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Ben